Sonraki maçıma geçiyorum. Bursaspor evinde Isparta otuz iki Spor'u ağırladı. Isparta maçtan iki bir galibiyetle ayrıldı. Haftanın maçlarından biri, ben öyle düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz?
Yani Isparta Spor için çok önemli bir maçtı. kırk yedide Bahattin Berke Demircan gol attı. doksan artı birde Furkan Emre, Ünver, Emre Ünver'den gol yedi. doksan artı dörtte
Bu arada sana bir virgül koyayım. Hakan Yılmaz telefon attığımızda. Hocam hoş geldiniz.
İyi akşamlar diyorum.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız hocam?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Gökalp Bey.
hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Erhan Kuşkapan hocam yanımda. Ampute Milli Takım Kaleci Antrenörü.
Tanışıyoruz hocam.
Erhan'cığım selamlar.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Hocam son iki haftada altı puan, e, içeride, e, içeride Nazilli'yi dört sıfır yendiniz. Dışarıda Bursa'yı iki bir yendiniz. E, on altı puana ulaştınız bir anda. E, küme düşme potasının bir sıra üzerine çıkmayı da başardınız. E, iki hafta, özür dilerim yok. Birkaç hafta önce Erhan konuktu bize. Ee, Erhan dedi ki Isparta Spor daha hazırlanamadı. Çok geç kuruldu. Orada bazı sıkıntılar var. Toparlayacaklar dedi. O dediğinden beri altı puan aldınız hocam. Erhan e, falcı mı yoksa başka bir şey mi var?
Beni tanıyor olabilir diyebilirim.
Aynen hocam, sizinle tanıştık.
E, demek ki öyle bir şey var hocam. Biz de hissettik onu.
Takımın geneli de hakimim hocam. Kaleci, Muhammed Aran, yani oyuncuların çoğu da arkadaşım. Bu takımın daha iyi işler yapabileceğini bildiğim için böyle bir yorum yapmıştım. Siz de tabii yeni gelmiştiniz o hafta zaten.
Evet.
Neler geçti hocam? Bu ne, ne, neler yaşandı? Bize aktarırsanız sevineceğim.
Şimdi öncelikle başta kendi ilimiz Isparta olmak üzere ülkenin çeşitli yerlerinde e, gerçekleşen depremlerden dolayı ülkemize geçmiş olsun diyorum.
Tamam.
E, depremlerin devam etmesi durumunda e, daha az zarar görmemiz, görmememiz adına e, bir an önce tedbirlerin de alınmasını temenni ediyorum.
İnşallah.
Umarım daha büyük üzüntüler yaşamayız. Tabii bizim ligimiz farklı bir lig. Her şeyin biraz biraz olduğu, hiçbir şeyin tam olmadığı bir lig. Ama alt liglerin genel e, çekici tarafı da e, her sonucun çıkabiliyor olması. Kendi takımımızla alakalı da şunu söyleyebiliriz. Sezon başı yapılanmada bazı e, hatalar olmuş, geç başlangıçlar. Tabii e, bunun çeşitli nedenleri var. Çok oralara girmeden e, şunu söyleyebiliriz.
Takımın kendi öz kalitesi itibariyle yapabileceklerinin altında bir e, geçmiş haftalar e, yaşadı. E, ama netice itibariyle şu an e, kendi adımıza söyleyebileceğim şey, takımın potansiyelinin yavaş yavaş e, ortaya kondu. Tabii ki bizim ilk e, Soma başlangıcımız bir iki günlük bir çalışma, e, hemen hemen e, formasyonumuzun daha yeni belirlendiği, ne istediğimizi anlatabildiğimiz başlangıçları diyebiliriz. E, şanssız bir maçtı. E, sonrasında Tuzla maçını oynadık deplasmanda. Kupa maçı oynadık. E, uzatmalarda iki bir mağlup olduk. Oradaki istediğimiz oyunun çocuklar tarafından benimsenmesi ve içerideki çalışmalarımız sonucunda e, Nazilli maçını oynadık. Ligin e, on iki on üç haftasını toplamda beş golle geçiren bir takımdan bahsediyoruz. O yüzden insanlara çok yakışıklı durabilir dört sıfır. Ama oyunsal arızalarımız hala var diyebilirim. Ee, geçen haftaki Bursa maçımız da bizim eşik maçımızdı. İyi bir deplasmandan iyi bir oyunla kazanma e, ihtiyacını sürekli belirtiyordum. E, iyi oynayarak kazanmamız lazım. E, Bizim iyi oynayarak kazandığımız galibiyetler daha kıymetli. Kazara galibiyetler bizim için bir şey ifade etmiyor. Çünkü gerçekçi olmuyor. E, iki maç iyi oyun e, ama her şey çok fit değil şu anda. Özellikle fizik kalitemizde problemler yaşıyoruz. E, buna sezona geç başlamış olmanın da etkisi var. Şu anda çocukların e, bireysel özverileri e, maksimum seviyede diyebilirim. E, fiziksel kalitemizin e, arızalı olması, sakatların çokluğu zaman zaman bizi sıkıntıya soksa da takımsal e, özveri şu anda bizim en büyük sermayemiz. İstediğimiz şeylerin de uygulanabilmesi adına gerçekleştirdikleri çalışmalar çocukların e, bireysel kalitelerini öne çıkartıyor. Oyunsal arızalarımızın tamamını gidermiş değiliz. E, bunları çözmemiz lazım. Ama e, burası çok yüksek enerjisi olan bir şehir. Yani e, takım çok istiyor, şehir çok istiyor. E, bazen puan farklarının önemi kalmaz. E, playoff'un dibindesindir ama şehir çok istemez, takım çok istemez. O zaman da yürümez. Bazen çok geride olursun ama şehir çok istiyordur, ta, e, takım çok istiyordur. O zaman da daha kolay olur bazı şeyler. Biz o pozisyondayız. E, şu an söyleyebileceğim şey enerjimizin yüksekliği. E, hem şehrin hem takımın e, bu kapasitesi oldukça fazla. E, şu anda bizim de en büyük sermayemiz bu diyebiliriz.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, önümüzdeki dört maçta evinizde Afyon, deplasmanda Batman Petrol, evinizde Çorum, deplasmanda Sivas Belediyespor'la oynayacaksınız. Siz bu dört maçı yaparken hemen üzerinizde on yedi ve on sekiz puanlı olan Nazilli ve Tarsus İdman Yurdu bay geçecek.
Evet.
Ee, bu durumda sizin e, devre arası hedefiniz nedir? Yani enerjinizi anladım, belli bir potansiyele geldiniz. Ee, bazı eksikleriniz hala var, kabul etmekle beraber yine de artık e, kazanmayı becerdiniz ve devam ediyorsunuz. Ee, devre arasına kaçıncı sırada ya da nerede girme düşünceniz var?
Bizim bütün şehir ve takım olarak ben paralel bakıyorum konuya. E, bu yüzden şehir olarak diyorum. Bu şekilde söylemek istiyorum.
Hı hı.
E, kesinlikle e, zaten geldiğimde de söylemiştim. Bizim derdimiz kırmızıdan çıkmak falan değil. Bizim e, mutlak süreçte üst lig olarak belirlememiz lazım. Ben e, net olarak şunu söyleyebilirim. E, önümüzdeki dört maçın tamamını kazanmak istiyoruz. Olabilecek en yüksek puanla e, mümkünse yakalamış olarak girmek istiyoruz hedefi. E, bir ilk altı e, önemli bir hedef. Eğer altı olarak giremiyorsak e, mutlaka dibinde girmek istiyoruz. E, bizim ikinci yarıda e, bir defa çok iyi bir kamp, e, arızalarımızı giderecek birkaç takviye, e, hedefte kalmamız lazım. E, bu hedefin de daha canlı, gerçekçi olması için e, barajın dibinde olmamız lazım, playoff barajın dibinde olmamız lazım veya içinde olmamız lazım. E, bunu yapabilecek potansiyeldeyiz şu anda. E, ben e, bu konuda oldukça umutluyum. Hem takım adına hem şehir adına. Bunu gerçekleştirebileceğimizi düşünüyorum.
Biz Isparta Spor'u seviyoruz, Isparta şehrini de seviyoruz, renklerinizi de seviyoruz hocam. Ee, formaları çok seven bir e, sunucumuz var.
Ben en çok formalarınızı seviyorum hocam.
Ee, başarılı olmanız bizi de çok mutlu edecek. Umarım e, dilekleriniz yerine gelir ve Isparta Spor'u daha yukarılarda, mümkünse playoff sınırlarında ve içinde görmek nasip olur. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben de e, önemli bir program yapıyorsunuz. E, Türkiye Liglerinin Türkiye Liglerinin e, Top Ligi, Süper Lig olsa da bence çok daha fazla izleyeni ve seveni alt liglerim var diye düşünüyorum.
Sağ olun.
E, hassasiyetiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam.
<laughs> İyi akşamlar hocam.
Teşekkürler.
Hocam çok güzel anlattı aslında
Evet.
Hakan Hoca anlattıklarının hepsini Bayburt için de söylemişti.
hızlıca.
Yine Bayburt böyle bir düşme potasındaydı abi aynı puan durumunda. Orada başarılı oldu. Yani takımı düzeltti. Aynı demeçlerdi hemen hemen. Yakın yani. Bizim kırmızıdan çıkma gibi bir derdimiz yok. Bütün maçlar talibiz gibi. Hatta şehir olarak Bayburt'u da aynı bu şekilde canlandırıyordu.
Hı hı.
Başarılı oldu. Isparta'da da bence başarılı olur.
İnşallah başarılar dileyelim iki takıma da. Sonraki maçıma geçiyorum.